Merhabalar, bugün sizlere NX'in standart parça kütüphanesinden bahsedeceğim. Hemen Part Navigator'ın altında yer alan Reuse Library komutundan Reuse Examples'ın içine girip standart partlara ulaşabilirsiniz. Burada gördüğünüz gibi farklı standartta birçok parça yer almakta. Yaklaşık 1500'den fazla parça burada yer almakta. Ama sizlerde bu kadar fazla çıkmayacaktır. O yüzden nasıl benim ekranda gördüğünüz gibi daha fazla parçayı kütüphaneye ekleyebilirsiniz, ondan bahsedeceğim. İlk olarak standartlarda neler var onlara bakalım. Örneğin asimetrik standartlarında farklı parçaları görebiliyorsunuz. Burada yer almakta. Şöyle biraz gezineceğim bu kısımda. Yine ISO standartlarında bakın. Screw'lere bakalım. Countersunk dediğimiz havşa başlı cıvatalar. Hex dediğimiz altı köşe cıvatalar. Yine panet bombe başlı cıvataları burada görüntüleyebiliyoruz. Yine imbus cıvatalar da burada yer almakta. Bunları eklerken de ekranda Member Select kısmındaki herhangi bir civatayı seçip sürükle bırak yöntemiyle buraya ekleyebilirsiniz. Daha sonrasında yapmanız gereken aslında size'ını ve length'ini belirlemek. İlgili komponentin tek bir resmi burada yer almakta. Siz metrik olarak ve parçanın komponent uzunluğunu buradan ne yapabilirsiniz? Seçebilirsiniz. Yine konumlandırırken bakın multiple add deyip daha fazla konumlandırma yapabilirsiniz. Birden fazla yapacaksanız bunu. Yine konumlandırma kısmında farklı seçenekler var. Inherit only dediğinizde sizin seçiminize göre yapacaktır. Yine absolute'ünü oturtabilirsiniz. Sayfanızın sıfırını oluşturabilirsiniz. Orijini oluşturabilirsiniz. Yine bir montaj yapısında bunu kullanacaksanız by constraint ile direkt olarak parça ekledikten sonra assembly constraint komutunun açılmasını sağlayabilirsiniz. Veya move'la da, şimdi move'u deneyelim bakın. Ekledikten sonra direkt move object komutu çalışacaktır ve böylelikle dinamik olarak istediğiniz yere konumlandırabilirsiniz. Şimdi bu parçanın default'ta şeye gelir. Montaj ortamına geleceğini unutmayın mutlaka. Siz bunu montaj ortamından part'a çekmek için Promote Body komutunu kullanabilirsiniz. NX modelin ortamında more'da yer alan Promote Body ile bu arkadaşı yine buraya düşürebilirsiniz. Montaj ortamından body'yi buraya almak için. Bu tabi linkli olarak çalışır. Yani Promote Body daha sonra buradaki montajı hani sileyim derseniz Promote Body olarak tabii ki de kalacaktır. Ama unutmayın ki burası Link Body'ye dönüşür. Gördüğünüz gibi. İptal ettim. Ya da montaj ortamında da çalışmaya devam edebilirsiniz. Şimdi bu parçaları kütüphaneye nasıl ekleyebiliyorsunuz ondan bahsedelim. Herhangi birine sağ tık Open Source Folder dedim.
Burada ilgili kısma bakalım. C Program Files, Siemens, ilgili NX versiyonunuz, NX Part, Reuse Library, Reuse Examples'a geleceksiniz. Ben videonun açıklamalar kısmında Standard Parts olarak sizlerle bir dosya paylaşacağım. Buradaki Standard Parts'ı RAR'layın. Sizde default yer alan orijinal Standard Parts'ı RAR hale getirin. Benim sizlerle paylaşmış olduğum Standard Parts'ı indirip buraya direkt kopyalayarak ya da sürükle bırak yöntemiyle buraya alabilirsiniz. Daha sonrasında NX kapatmanıza gerek yok. Yapmanız gereken Standart Part'a işte Reuse Examples'a sağ tık refresh demek. Böylelikle tüm parçalar burada yer alacaktır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.